Evet, İnci Bulgur standındayız. Efendim merhaba.
Merhabalar. Nilay KIRANLIOĞLU, ben Dış Ticaret Müdürüyüm. %100 doğal buğdaylardan yerel üretimler yapıyoruz. Dünyanın her yerine ihracatlarımız var. Ayrıca lokalde çalışıyoruz. Fuar beklediğimizden çok daha güzel geçti. Mutluyuz burada olmaktan. Teşekkür ediyorum. 30 yıldan fazladır. Evet, 30'dan fazladır. Evet, biz ilk defa TURAB'a katılıyoruz bu arada. Çok güzel sonuçlar aldık. Fuarla alakalı mı? Katılmayı düşünüyoruz tabii. Evet, aynen. Katılım sağlayacağız. Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, hoşça kalın.